Merhaba arkadaşlar, Nesne yönelimli programlamaya girişte ikinci dersimiz. Şimdi ilk derste ne yapmıştık önce hatırlayalım. Araba adında bir sınıfımızı oluşturmuştuk. Bir nesnemiz oluştu. Ve araba hakkında bütün her şey, araba nesnemizin hakkındaki bütün her şey bu nesnenin içindeydi. Yani bunu niye yapmıştık? Çünkü nesne yönelimli programlamanın yordamsal programlamadan farkını görmek için de bu yaptığımız. Çünkü hepsini normalde void'in içine de atabilirdik ama çok karmaşık ve anlaşılması daha güç bir program çıkacaktı ortaya. Bugün aynı sınıfa ben, daha doğrusu aynı projeye bir de motosiklet diye bir nesne oluşturmak istiyorum. Bu da benim farklı bir class'ım. Ne olacak bunun içinde? Sadece motosiklete ait veriler olacak. Veriler olmalı. Şunu daha düzgün yazalım bunu. Ardından public void motor marka olsun. Console.writeLine olsun. Ne olsun bu da? Japon markası. Ardından public void exhaust diye bir şey olsun. Bu da yanlış hatırlamıyorsam Akrapovic diye bir şey vardı. O olsun. Public void bu motorun bir de hızı olsun. Console.writeLine 260 olsun. Ardından motorumuzun motor olması için tekerleğe ihtiyacı var. Tekerlek diyelim. Console.writeLine iki teker diyelim burada arkadaşlar. Yani burada da görmüş olduğunuz motor sadece motora ait nesnemizin özelliklerini oluşturduk. Siz de bu nesnenizin özelliklerini daha fazla artırabilirsiniz. Ardından tekrar hani main class'ıma geldim. Ana programımın olduğu yere geldim. Ne yapmam gerekiyordu benim öncelikle? Hani bu arabada oluşturduğum gibi bir instance, yani bir örnek oluşturmam gerekiyor bana. Hani çünkü bu motosiklete ait şuradaki verilerimi kullanabileyim, çekebileyim diye. Hemen motosiklet tipinde bir motor tanımlıyorum.
New motosiklet. Yani bana motosiklet tipinden bir motor oluştur bir tane demek bunun anlamı. Motor nokta, tekrar sırasıyla gitmek istiyorum. Marka, egzoz, hız, tekerlek. Motorun markası gelsin. Motor nokta hız gelsin. Motor nokta tekerlek gelsin. Motor nokta başkası nesi vardı bunun? Egzoz var. Egzoz gelsin. Yani buradaki yapmış olduğumuz hani yordamsal programlamayla nesne yönelimi arasındaki farkı anlamak için burada çalıştıralım programımızı önce. Gördüğünüz gibi hem araba verilerini hem de motorun verilerini getirdi. Hatta şöyle araya bir tane console write line atalım. Bir tane boşluk versin bize orada. Daha rahat kavrayalım. Üst taraf şöyle çekelim. Üst taraf arabaya ait nesneler, özellikler. Alt tarafsa motora ait özelliklerimiz. Hani bunu farkını en rahat anlamak için yordamsal programlamayla tekrar yazın bunları. Ve sadece main metodunun içinde yazın. Ardından bu şekilde yapın. Ve ikisini de sonra sallıyorum egzoz tipini değiştirin. Ya da yeni düzeltmeler yapın. Bir yenilik getirin. Bakın hangisi daha rahat oluyor. Yani yavaş yavaş anlayabileceğiniz bir şey. Bu çok hızlı anlaşılmayan bir şey maalesef. Ama nesne yönelimli programlamaya biraz daha ağırlık vermenizi tavsiye ederim. Ve sizden bir isteğim daha var arkadaşlar. Burada tekrar sınıfımıza gelelim. New class diyelim. Kamyon oluşturalım bir tane. Burada hani size to do olsun bu. Şöyle yapalım. To do yapacağınız şeyler. Yani to do'larda şurada task liste görünür arkadaşlar. Kamyona ait diye. Kamyona ait bütün verileri, özellikleri tutan bir class yapmanızı istiyorum. Ve ardından da ana programımda kamyon tipinde bir kamyon oluşturup, yani yukarıda yapmış olduğumuz şu instance alma olayı oluşturup kamyonun özelliklerini çekin. Bu kamyon class'ını sizin oluşturmanız ve bizim burada arabada ve motosiklette yapmış olduğumuz nesne tanımlama olayını ve özelliklerini tanımlama olayını şöyle örnek olarak motoru açayım. Buradaki gibi bir kamyon sınıfından instance alacağız. Ardından verilerimizi çekeceğiz. Bunu sizin yapmanız daha iyi çünkü biraz daha rahat anlarsınız. Hani yaptığımız şeyin araba sınıfından veyahut da motosiklet sınıfından pek bir farkı yok. Hani örnek olsun diye söylüyorum. Şöyle yapalım hatta. Hani kamyonun markası olur. Tekerlek sayısı olur. Kasası olur. Yükseklik verebilirsiniz. Burada bütün özellikleri sizin hayal gücünüze kalmış. Ama bunu yapmanız size ufak ufak bir şeyler kavramanız açısından bir katkı sağlayacaktır arkadaşlar. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.